Mesela Harun dayım vardı benim. Harun İş. Çok kıymetliydi. Rahmetli Demirel'in yanına bile gittik beraber. Tabii ya. Allah rahmet. O hep yazın o şey Hara Yaylası'na yukarı tepeye çıkardı. Bir tane Ali dayı vardı. Çiğli Ali derdiler. Hatırlar mısınız böyle bir adam? Bak onu bile tanıdım. Kavalcı Şahin dayı vardı. Allah rahmet eylesin. Bak onları hep tanıdım ya. Vallahi ya ben var ya kaçın kurasıyım ya. Unutmam, unutmam. Tabii Arsinli bir delikanlıyı da unutmam. Alaaddin Çakıcı da çok özel bir dostumdur. Selam olsun. Selam olsun. Severim. Tam 40 sene. Neyi var ki? 80'li yıllarda tanırım seni. Aynı öyle değil, gene öyle değil. Cin gibiydin değil. Bebekten, bebekten. Ver arkadaşlar. Ver arkadaşlar ses, türküleri okuyan. Ay, keyfim oldu bir acayip. Ben okurum vallahi. Hiç. Çay var mı çay?